Efendim, e, önümüzdeki üç yılın ekonomi yol haritasını belirleyen orta vadeli program açıklandı. Enflasyon tahminleri değişti, haliyle maaş zam oranları da hükümetin tahminleri çerçevesinde netleşmeye başladı. Peki iki bin yirmi altı Ocak ayında memur ve emekli maaşları ne olacak? İşte masadaki rakamlar.
Milyonlarca Bağkur, S S K memur ve memur emeklisi için gözler Ocak iki bin yirmi altıya yani zamlı maaşlara çevrildi. Hükümetin orta vadeli programda yıl sonu enflasyon tahminlerini yukarı yönlü güncellemesiyle birlikte zam oranları da değişti. Tablo netleşmeye başladı.
Tahminen yüzde kırk enflasyon olduğuna göre işte yüzde kırk koyarsak üstüne yirmi bin lira filan olsun. iki bin yirmi beş yılının ilk altı aylık döneminde yüzde on altı nokta altmış yedilik kısım kesinleşti ve maaşlara yansımış. Temmuz-Ağustos ayı enflasyon ortalaması yüzde dört virgül on dört olarak gerçekleşti. Gözler kalan dört aydaki verilere çevrildi. Ancak ekonominin üç yıllık yol haritası niteliğindeki orta vadeli program resmi gazetede yayımlandı. Bu da Ocak iki bin yirmi altı maaşları için en önemli gösterge. iki bin yirmi beş yılı için Merkez Bankası'nın en alt rakamı e, hedef olan yirmi beş yirmi dokuz, O V P'de ise açıklama yirmi sekiz buçuk. Yıl sonu enflasyon tahminine göre Bağkur ve S S K emeklisinin zam oranı yüzde on virgül on dört.
Yani Ocak iki bin yirmi altıda en düşük Bağkur ve S S K emeklisinin maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir liradan on sekiz bin beş yüz doksan iki liraya çıkacak. Memur ve memur emeklileri için ise hesaplama farklı. Enflasyon farklarıyla toplu sözleşme zamları da eklenecek. Yani en düşük memur emeklisinin maaşı yirmi iki bin altı yüz yetmiş iki liradan yirmi yedi bin üç yüz doksan dokuz liraya çıkacak.
Burada yine enflasyon verileri devreye girmiş oluyor. Ve sekizinci dönem toplu sözleşmesinde iki bin yirmi altının ilk dönemi yüzde on bir artı bin liralık da tavan aylık zammı vardı. Bunlar hesabın içerisine giriyor. Tabii yine bitmiyor. iki bin yirmi beşten de gelen yüzde beşlik peşin alınan bir, e, oran vardı. O da soyutlanıyor. Enflasyon farkı yirmi sekiz buçuk üzerinden değerlendirildiği zaman dört nokta doksan çıkıyor. yüzde on birde eklediğimiz zaman on altı kırk dört. Bekar memurlar için en düşük maaş kırk altı bin yedi yüz dokuz liradan elli beş bin üç yüz seksen sekiz liraya. Evlilerde ise en düşük memur maaşı elli bin beş yüz iki liradan elli dokuz bin sekiz yüz dört liraya yükselecek.
Şimdi sizler emekliler, emeklilik sisteminden çalışan emekliler de yararlanacak diyorsunuz yazıda. Böylece hem çalışacak hem de ikinci bir emekli maaşına kavuşacak. Tamamlayıcı emeklilik.
Evet. Şimdi istersen önce dünkü e, enflasyon rakamı beğenmedik.
Onu
Yo yo. Kendi yazdığım yazı ben Mehmet <laughs> E, dünkü enflasyon rakamları yansıdı biliyorsun. Hani e, nasıl yansıyacak emeklilere diye en yakarsak e, yüzde üçün üzerinde bir e, iki aylık enflasyon da oluşmuş oldu. Daha dört tane veri var ocağa kadar ama biz e, dün e, hatırlarsan bir hesaplama yapmıştık. E, yüzde yirmi dokuzluk bir e, yıl sonu enflasyonu gelirse yüzde onun üzerinde de bir altı aylık enflasyon geliyor. Şimdi bugün o yazıda bahsettiğim konu tamamlayıcı emeklilik. Evet, tamamlayıcı emeklilik sistemi şimdi bugünlerde orta vadeli program tekrar gündeme gelecek. Orta vadeli programda yer almıştı. İkinci bir emeklilik e, bütün çalışanlara aslında.
Yani emekli olup çalışanları ilgilendiren bir konudan bahsediyoruz.
İlgilendiriyor, ilgilen ama ben bugün e, bu konunun çalış emekli olduktan sonra çalışanları da ilgilendirdiğini, e, o yönünü e, yazıya taşıdım.
Tamam.
Yani şu, şimdi
Biraz şu. Tamamlayıcı emeklilik neden herkesi ilgilendiriyor? Önce bu.
Şimdi e, emeklilik sistemi var zaten. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan herkes sigortasını ödüyor. İşte şartları tamamladığında emekli oluyor ki E Y T birlikte kırklı ellili yaşlarda emekliler oldu. Şu anda da on altı milyona yakın bir dosya var. E, dolayısıyla bu ama insanlar emekli olduktan sonra çalışırken edindikleri hayat standartları genelde düşüyor. Yani daha yüksek maaş alıyor çalışırken, emekli olduğunda maaşı düşüyor vesaire. Dolayısıyla bütün dünyada bir sistem uygulanıyor. Bu düşen hayat standartını e, koruyabilmek için bir tamamlayıcı emeklilik sistemi devreye sokuluyor. Bizde de bu gündeme geldi. Dolayısıyla şimdi şu anda uygulanan bireysel emeklilik sistemi var zaten. Hani biliyorsun B E S. Bunun O K S'si var, otomatik katılım sistemi. Dolayısıyla kırk beş yaşın altındaki herkes çalışmaya başladığında bu sisteme giriyor. iki ay sonra veya üç ay sonra isterse çıkabiliyor. Zorunlu değil. Bu zorunlu hale getirilip hem kendi primini ödeyeceksin, hem devletin yüzde otuzluk katkısını alacaksın, hem de işveren buna bir katkı yapacak. Dolayısıyla sen Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli olacaksın zaten, bir de bu emekliliğin olacak. Dolayısıyla iki tane emekliliğin olacak. Ha, şimdi soru şuydu. Ya bunu çalışanlar e, bu hakkı kullanacak da emekli olduk, çalışıyoruz, biz kullanabilecek miyiz? Yazının e, cevabı evet, siz de kullanabileceksiniz. Aynı şekilde emekli olduktan sonra şu anda çok insan çalışıyor. Niye? Az önce söylediğim gibi özellikle E Y T'den sonra kırklı ellili yaşlarda emeklilik olunca insanlar çalışma hayatından kopamadılar. Hani bizim gümüş başlı dediğimiz o şirketlerin aklı olan insanlar devam ediyor şimdi. Dolayısıyla bu insanlar için de tamamlayıcı emeklilik sistemi uygulanacak. Nasıl uygulanacak? Çalışıyorsun, bir prim ödeniyor zaten Sosyal Güvenlik Kurumu'na. Hani emekli olanlar için de sosyal e, güvenlik destek primi ödeniyor iş kazası ve meslek hastalığına karşı. Bir de bireysel emeklilik sistemine prim ödenecek.
Yani e, brüt maaşının yüzde üçünü sen ödeyeceksin. Belki yüzde üçü kadar da işveren ödeyecek. Bütün bu toplanan paraya yüzde otuzu kadar da devlet katkısı olacak. Yani senin için bir yerde bir para birikmeye başlayacak. Burada şartlar şu: on yıl bu sistemin içinde kalacaksın. elli altı yaşını da doldurduğun an sana diyecekler ki bir iki alternatif sunacaklar. Bir, istersen emekli maaşı verelim ömür boyu. İstersen de burada biriken parayı toplu olarak sana verelim. Sen tercihini yapacaksın. İstersen toplu para alacaksın, istersen ikinci bir emeklilik maaşıyla birlikte ikinci bir emekli maaşına da kavuşmuş olacaksın. Hatta şunu söyleyeyim.
Nasıl yapılacak ödemeler mesela?
Ödemeler maaşından zaten otomatik olarak kesilecek. Ee, aynı sigorta primi ödenir gibi, yani senin yapacağın bir şey yok. Devlet katkı yapacak. Burada bir tabloda yaptık. Şu anda işe giren birisi, yani doksan dokuz yılından sonra iki bin yılında işe giren birisi, erkekse altmış yaşında, kadınsa elli sekiz yaşında ve yedi bin günle emekli oluyor S G K'dan. Bireysel emeklilik sisteminde ise on yıl elli altı yaş, yani ondan daha önce emekli olmuş olacak. Hala çalışma hayatındayken e, tamamlayıcı Evet, ikinci emeklilik daha erken olacak.
İkinci emekliliği.
Belki orada yaş şartı değişebilir. E, bu e, ben bunun çok kısa sürede, bu iki bin yirmi beş için planlanmıştı. E, belki bu e, yasama döneminde yasalaşıp devreye girebileceğini düşünüyorum. Şimdi orta vadeli programda bir güncelleme olursa onu da göreceğiz. E, ama bu artık e, çalışıldı, üzerinde e, çalışma tamamlandı. Sistem devreye girecek. Milyonlarca insanı ilgilendiren bir sistem olacak. Yani bir tasarruf yapacağız aslında. Tasarrufumuza hem devlet hem işveren katkıda bulunacak.
Şu iki gün önce mi dün mü konuştuk ya şu emlak vergilerini.
Evet.
E, onunla ilgili emekliler de emlak vergisi ödüyor mu ödemiyor mu, o nasıl?
Emekliler emlak vergisi ödemiyor e, belli şartlarda.
Nedir şart?
E, şu, Türkiye sınırları içinde bir tane konutunuz olacak.
Tamam.
Ve bu da iki yüz metrekarenin altında olacak. Eğer böyle varsa ki çok emeklimizin böyle işte zaten e, bir ev almış iki yüz metrekarenin altında. Çoğu, biz biliyorsun Türkiye'deki evlerin çoğu iki yüz metrekarenin altındadır zaten. Hani iki yüz metrekarenin üstündeki evler hani belki o villa tipi evlerdir ya da dubleks evlerdir, bilemiyorum. Dolayısıyla milyonlarca emeklinin durumu bu. Bunu belediyelere ödüyoruz biliyorsun. Emekliler bunu ödemiyor.
Belediyeye mi başvuruyorlar?
Belediyeye gidip ben emekliyim, ee, çalışmıyorum, herhangi bir gelirim yok emeklilik maaşı dışında. iki yüz metrekare tek evim var, ben emlak vergisi ödemeyeceğim diyorsunuz ve ödemiyorsunuz. Diyelim ki siz bunu yapmadınız ve ödediniz. beş yıla kadar ödediğiniz paraları da geri iade alabiliyorsunuz.
Yine aynı sistem.
Aynı sistem.
Peki emekli olmayıp da tekeli olanlar bu vergiyi ödüyorlar mı? Emlak vergisi
Evet, ödüyorlar tabii ki. İşsizse ödemiyor. İşse evde ödemler de ödemiyor. İşte başka işte şehit e, yakınları, gaziler, onlar da ödemiyor. E, o liste öyle ama emeklilik kısmını sorduğun için onu söyledim. İşsizler, ev kadınları da ödemiyor.
Tamam. Bir şeyi atladım mı diye bakıyorum. Atladım. Yani evlisin mesela, eşinin evi var ve o ödüyor ama senin sen emeklisin, bir tane evin var, sen ödemiyorsun.